Arkadaşlar merhaba. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi Plan Bütçe Komisyonu'nda Sayın Milli Eğitim Bakanı tarafından Plan Bütçe Komisyonu üyelerine sunuldu. Şimdi bu sunumla ilgili aslında biz yaklaşık bir ay öncesinde, yani Ekim ayı içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin ne kadar olacağını aslında söylemiştik. Çünkü zaten bütçe komisyona geldiğinde, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğunda aslında bu zaten belliydi. Türkiye'nin genel bütçesi içerisinde iki bin yirmi dört yılı için yine yüzde on dört nokta altılık bir dilim Milli Eğitim Bakanlığı için ayrıldı ki bu bakanlıklar içerisinde en yüksek paya sahip olan bakanlığın Milli Eğitim Bakanlığı olduğunu gösteriyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Arkadaşlar, rakamsal olarak baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında altı yüz elli bir milyar T L olan Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi iki bin yirmi dört yılında, yani önümüzdeki yıl için bir trilyon doksan milyar T L şeklinde belirlendi. Şimdi hocam burada e, arkadaşlarımız şunu soruyor. Burada dört yüz milyar T L'lik bir artış var hocam. Bu atamalarla ilgili midir? Atamalara yansır mı? Veya depremle mi ilgilidir şeklinde sorular soruyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu ne depremle ne atamalarla ilgili değildir açıkçası. Bu Türkiye'deki enflasyon oranıyla alakalıdır. Rakamsal büyümeyle ilgilidir. Burada bu rakama bakmayacağız biz. Yani iki bin yirmi üçte şu kadar T L idi. iki bin yirmi dört yılında işte daha artmış, dört yüz milyar T L artmış. Bu rakamsal olarak bakarsak yanılırız biz burada. O yüzden rakamsal olarak bakmayacağız. Oransal olarak buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan bütçe içerisinde yüzde on dört nokta altı Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe payıdır. iki bin yirmi dört için baktığımızda, şu andaki sunuma baktığımız zaman yine genel bütçe içerisinde yüzde on dört nokta altı Milli Eğitim Bakanlığı bütçesidir. Bu sizi yanıltmasın. Ama bu bizim için şöyle bir işaret midir? Evet. iki bin yirmi üç yılı bütçesine göre Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kırk beş bin tane öğretmen atanmıştır. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen atama sayısını bunun altında tutmasının herhangi bir anlamı olmayacaktır. Bunun bir gerekçesi de olmayacaktır. O yüzden ben ta öteden beri söylemiş olduğum kırk bin ve üzerinde bir alım iddiam hala devam ediyor. İnşallah bu sayıda bir, bu rakamda bir sayı kontenjan karşımıza gelecektir diye düşünüyorum. Artık bunun da her an açıklanması lazım. Çünkü on dört Kasım on dört Kasım dendi. Bugün on dört Kasım, artık bunu da geçtik. Bundan sonraki süreçte Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya Sayın Cumhurbaşkanımızın alımla ilgili açıklamayı yapması gerekir. Hani bununla ilgili hedef yirmi dört Kasım mıdır? Yani yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü müdür? Muhtemelen öyle olabilecektir arkadaşlar. Onu da bekleyeceğiz. Ama Sayın Bakan'ın konuşmalarından birkaç satır arası bilgisi vermek istiyorum size.
Burada sevgili arkadaşlar özellikle e, ilköğretim, ortaöğretim dönemindeki öğrencilerin okulu erken terk etmesi, yani okuldan ayrılması, e, okulu terk etmesini önlemek amacıyla, bu riskleri aza indirgemek amacıyla önleme müdahale komisyonlarının kurulacağını söylemiştir. Bununla ilgili çalışmaların devam ettiğini söylemiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada öğrencilerin okula devamını sağlamak buradaki temel amaç. Bununla ilgili komisyonların kurulmasıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Diğer taraftan yine bu öğrencilerin okula devamını sağlayabilmek amacıyla sevgili arkadaşlar görsel sanatlar, müzik, drama gibi atölyelerin kurulacağını da yine Sayın Milli Eğitim Bakanı belirtmektedir arkadaşlar. Yapmış olduğu açıklamalar içerisindedir. Önleme ve önleme, müdahale ve telafi modeli diyor Sayın Milli Eğitim Bakanı buna. Bununla birlikte arkadaşlar ilköğretim ve ortaöğretim döneminde seçmeli dersleri üç grup, üç kategoriye ayırmış bir durumda. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Birinci grup insan ve toplum, ee, insan, toplum ve bilim grubu. İkinci grup din, ahlak ve değer grubu. Üçüncü grup ise kültür, sanat ve spor grubu. Yani seçmeli dersleri bu üç kategoriye ayır, ayırmıştır Milli Eğitim Bakanlığı. Ee, bu kategorilerden biri içerisinden işte sporla alakalı seçim yapmak isteyenler sporla ilgili seçmeli dersler belirleyebilecekler kendilerine. Dinle alakalı dersler seçmek isteyenler de ya da bilimle alakalı dersleri seçmek isteyenler, seçmek isteyen öğrenciler buna göre kendileri için seçmeli dersler belirleyebileceklerdir. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi bugün Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçmiştir. Artık, artık bundan sonraki süreç şu: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçenin geneliyle alakalı görüşmelerin yapılması ve bütçenin kabul edilmesi sürecidir ki bu Aralık ayında tamamlanacaktır. Ama atamayla ilgili sürecin e, aralığa kalmaması artık gerekiyor. İnşallah yirmi dört Kasım tarihinde atamayla ilgili bir sayı e, öğretmen arkadaşlarımıza verilecektir diye düşünüyoruz. yirmi dört Kasım'dan önce on sekiz Kasım tarihinde mülakatsız yüz bin atama için bir miting Ankara Ulus'ta yapılacaktır. Bu mitinge tekrar tekrar sizi davet ediyoruz arkadaşlar. Bu mitinge mutlaka katılın. Hiçbir yerden gelemiyorsa, uzak yerlerden gelemiyorsa arkadaşlarımız, en azından Ankara ve çevresinde olan arkadaşlarımız Ankara Ulus'ta yapılacak olan on sekiz Kasım'da yapılacak olan mitinge mutlaka katılmalıdır. Bu mitinge de sizleri tekrar davet etmiş oluyoruz arkadaşlar. İnşallah Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi bütün öğretmenlerimize ve eğitim camiasına hayırlı olur. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.